Hello. Birazcık bağırarak konuşmak zorundayım çünkü arabada yoldayız şu an ve mikrofonlar çantamda kaldı.
Evet.
Çıkartacağım ama bir sonra biraz sonra çıkartacağım. Şu an ikimiz de hareket edemiyoruz çünkü. Yola çıkalı altıda çıktık desek dört buçuk saat olmuş.
Bir kere şarja uğradık. Yaklaşık kırk kırk beş dakika şarjla uğraştık. Ee,
Ha bu arada başlıktan da anladınız zaten ne yaptığımızı, ne videosu olduğunu.
evet.
Taşınıyoruz Allah'ın izniyle.
Ama, ama taşınmadan önce ne yapıyoruz?
Taşınabilirsek.
Önce videoyu beğeniyoruz.
Evet.
Sonra bir abone oluyoruz. Sonra da bir yorum yorum atıyoruz. Oralarda böyle bir zil çanları var. Onlara basıyoruz ki daha çok sevelim.
Evet diyor.
Evet.
Ee, şu an çok karanlıktı. Çok ses var. Çok karanlıktı, o yüzden video çekemedik gece. Ee, birkaç tane var ama o yüzden video çekemedik. Bir kere şarja uğradık dediğim gibi. Şimdi ikinci şarja on yedi dakikamız kaldı ve şu an şarjımız yüzde on yedi. Bunların detaylı videosu ayrı bir şekilde gelecek. Tesla ile uzun yol videosu.
Evet.
Kilo almışım. Neyse. Aslında almadım da niye böyle oluyor bilmiyorum. Yağlandık. Neyse. Şu an şarjda zaten vakit kaybediyoruz diye dokuz saatlik bir arkadaşımızın yanına uğrayacağız. Houston'a direkt gitmiyoruz Texas'a. Saint Louis'de e, konaklayacağız galiba, bilmiyorum.
Belki daha ilerisi de olabilir.
O arkadaşımızın yanına uğrayacağız ama o yüzden oraya beş buçuk saatimiz kaldı. Ama biz konaklaya konaklaya gittiğimiz için şarjdan dolayı toplam bir üç saatimiz şarjda gidiyor.
Çok var. Evet.
Oluyor sana sekiz dokuz.
Yani, yani dokuz saatlik bir yol on iki saat on üç saate gelebiliyor. Ee, ama bunu deneyimleyeceğiz şimdi. Tam bilmiyoruz. altıda çıktık. Akşam kaçta orada olacağız? Net yani saati veririz. Normalde dokuz saat veriyordu.
Aynen. Biz de zaten şarjda oyalandığımız için tuvalet ihtiyacımızı gidermeye bile dur- durmadık.
E nasıl olsa yapacağız zaten yani.
Şu an var ya ölüyor gibiyim.
Çocuk muyuz abi? Tutarız.
Çok fena. O yüzden mikrofonları alamıyorum. Hareket etme kabiliyetim sıfır çünkü şu an. Öyle yani. Bakalım nasıl gidecek.
Neyse. Arabamızın arkasını şu an gösterelim. Burada televizyonumuz, PlayStation'ımız, ondan sonra valizimiz.
Arkada da yatak var. Keşke onun videosu olsa. O yatağı sabah köründe bir sokuşumuz var.
Ah. Felaket. Çok uğraştık. Değer miydi bilmiyorum ama bence değer. iki yüz yirmi dolar boşuna niye çöp atalım ki?
Bakalım. Neyse ilerleyen zamanlarda görüşürüz.
Sen niye böylesin ki?
Peki aglarım, kombinim nasıl? Yani ayaklarımın üşüyeceğini düşünüp ag giymem ama üstüme mont giymem ha.
Felaket.
Çok soğuk.
Allah'tan şimdi uçmuyoruz.
Gidelim mi oraya?
Emin misin? Hadi gidelim. Biz ne pahalı eyalette yaşıyormuşuz ya.
iki dolar. Ben bunu beş dolara, gerçi fiyatı beş dolar da indirim varmış.
Ha.
Aa pardon. İki tane alırsan iki dolar indirim var.
İkinci de öyleymiş. Alalım bir tane daha. Ama TEKSAS'A gidiyoruz abi.
Gerek yok bence. Aynen.
Normal su koyarız.
<laughs> Alıyor.
Musluk suyu.
Yani yarısını döktüğümüz için alır.
Zaten kalsa da düşer, taşmaz.
Bu arada
Devam ki.
bu arada Togu şuradan yap bakalım. Kafan gözüksün. Şey, e, biz diğer şarjda da durduk. Şu an saatlerimiz on üç kırk üç. E, daha iki saat sekiz dakika bir yolumuz daha var. Orada da bir duracağız. Şarj edeceğiz efendim. <laughs> Şarj edeceğiz. Ondan sonra bir iki saat daha yolumuz var. Varacağız inşallah. Saat altı gibi varız herhalde.
Felaket.
Tesla Allah'ıma bin şükür hani götürüyor tabii ki, arabamız var. Ama uzun yol arabası değil.
Uzun yol için yani vakit kaybettiriyor. Aslında
Yani biz de bir kere gidiyoruz aslında baktığında zaman. Ben bir daha Allah büyük konuşmasın da çok böyle Amerika içinde trip yapacağımı düşünmüyorum arabayla. <laughs>
ben tripi seviyorum. Trip yapmayı çok seviyorum.
Evet, çok trip atarsın o yüzden.
Ee, iğrenç. Hadi arabanın şarjını çıkartıyorum, gideriz. Bye bye. Evet. Senle bir saat kırk dakika.
Evet. Üçüncü şarjımızı yapıyoruz şu an.
Hayır, dört.
Dört. <laughs> Ay daha inerken kafamı vurdum.
Dördüncü şarjımız bu.
O kadar başım falan da. Ay korktum.
Bizlik bir şey yok ya araba.
Abi neden böyle bir şey yaptı oradan dönmektense?
Oh adam. Adam kaldırımdan çıktı. Öküz, öküz.
Geri zekalı ya.
Melis Bey gerizekalı ya. Öküz herif. Nereden çıkacağını da bilmiyor. Neyse bir arabaya binelim. Hoppa.
Evet.
<laughs> Çok soğuk.
Yaklaşık bir kırk kırk beş dakikada bu şarj olur. Sonra gideceğiz Saint Louis'e. Saint Louis'e biraz Yusuf'un yanına gideceğiz. Bir yemek yeriz.
Bir iki saat, üç saat falan takılacağız gibi.
Evet. Ondan sonra ne yapacağız? Ondan sonra arabamızı şarj edip tekrar yollara devam ki.
İnşallah.
Çünkü gidebildiğimiz yer kadar gidelim. Ondan sonra bir otelde kalırız.
Hadi yola revan olalım.
Yola revan olacağız. Sonra da şey yapacağız. İşte varacağız, ondan sonra da TEKSAS'A gideceğiz.
Öyle yani ama birazcık ben yoruldum. Yani şöyle yoruldum. Vücut yorgunum yok bu arada. O yolculuk yorgunluğu yok bende normalde olan. Sadece şey var. Uykum geliyor bazen. Geliyor. <laughs>
Uykum geliyor bazen. Geliyor ha. Vallahi söyleyeyim. Neyse.
Ama araba yormuyor yani.
Yani e, araba yok, yormuyor. Ben hiç araba konusunda yorulmadım ama bakayım gözlerime.
Gözlerin yorulmuş. Ben de kullanabilirim ama kullanmıyorum.
Aman Allah'ım.
Çünkü buralar karlı.
Ama kötüydü yol. Şu an iyi. Ee, sorun yok. Ben şimdi biraz dinlenirim. Bir saat, hazır bu kırk dakika falan var. Ben aslında şöyle bir şey yapsaydım. Her şarj ettiğimizde biraz yatıp dinlenseydim şu an böyleydim.
Aynen. O yüzden şimdi bence şeyi kapatalım.
Nereye gidiyoruz? Hadi basalım biraz daha falan.
Sen şer- uyu biraz.
İyi. Haydi o zaman ben biraz kestirme keyfi. Bir aynı anda bir, iki, üç. Bu kar ne zaman bitecek? Araba dinleyeli beş dakika oldu bak. Haline bakın. Bir de e, şuradan arabanın geldiği noktalara bakarsanız karın kalınlığını ve e, sertliğini de anlayabilirsiniz. Yol gözükmüyor. Ve bütün highway, bütün highway böyleydi. Mecbur hemen çektik bir yere.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Demet Akalın.
Saat altı buçuk ve şurası highway'den gelen yol. Burası otele giden yol. Ka- yani hani burada zaten git, bu yolda gidilmesi mantıklı değildi bence. Çünkü yol gözükmüyor arkadaşlar.
Felaket bak.
Yani burası ara yol diye değil. Şey de bu videolarda var, görmüşsünüzdür. Normal yol da böyleydi inanın.
E kumanda.
Şöyle bir oda turu. <laughs> Al bakalım.
Kaç.
Tolga PlayStation'ı aldı.
İyi.
Her yerde bu arada şey veriyorlar, uyarı veriyorlar. Şurası yani aslında bizim gideceğimiz şurası.
Aa, biz Little Rock'tayız. Little Rock bitmek üzere.
Bitmek üzere aynen. Şu an buradayız. Ee, bakalım. Alexander Baton Rouge.
Evet, biz kurtarırız artık yavaş yavaş.
Dallas'ın altı zaten bizim gideceğimiz yer oluyor. Alexandria falan bize çok yakın.
Ha. Kurtaracağız, kurtaracağız inşallah.
Şöyle bir manzaramız var. Otelin altı, arabamız şurada. Yani bayağı var yani <laughs> bilmiyorum ama. Bu arada aldığımız pizza. Odada, odada bu şekilde küçük.
İnşallah güzeldir.
<laughs> Çok şey değil ama bence yine de e, ay ne oluyor be? <laughs> Yine de idare eder. Hatta bence gayet iyi. Bu şekilde yani.
Melis H D M I nereden burada ya? Ha, input tamam.
Nereden burada ya?
Motion input.
You took my mind out of space, something that
Seni kızım vallahi buz pateni. Ben sana bir söyle, kaymama ihtimali yok.
Mixing tequila with Sprite, and I had more than a couple. Now every time I think of you, I smile.
Arabanın yanından geçtik. Melis'ciğim yine korktu, hemen telefonu aşağı indirdi, yola odaklandı.
Çekemiyorum. Elim ayağım titriyor böyle.
Ya titreyecek bir şey yok ama hani ben de önümü göremedim.
Aynen.
Allah'tan adam geç geç dedi ama araba kaymaya başladı bizim de.
Aynen.
Yani
Maalesef yavaşlamak da bir dert burada. Şu an.
aynen şu an burada yani yirmi beş otuz maksimum. Şu an on beşte gidiyoruz. Yavaş yavaş gideceğiz böyle. Evet.
Baba. Evet, bugün tam yedinci gündeyiz. yedi gündür taşınıyoruz abi. <laughs>
Evet, üç gün sonra geldik. Şimdi Houston'da bir dört gün kaldık ve artık evimize gidiyoruz.
Evet, oralar yok çünkü Tolga'nın sesinden anlayacağınız üzere Tolga hastaydı. Bu sırada biz de konsolosluk işlemlerini falan hallettik işte.
Evet.
Çok önemli şeyler olmadığı için çekmedik açıkçası.
Yani çok kötüydüm ben. Bayağı şu an hala sesim zaten kötü. Ee, hava biraz çarptı. Şimdi bakalım ee, Austin'e gidiyoruz.
Şimdi eve gidiyoruz.
Eve gidiyoruz. Nasıl bir ev bekliyor bizi göreceğiz.
Bakalım ne olacak.
Bakalım.
Hadi gidelim.
Hadi Melis Tesla'yla, ben de bu sefer Honda'yı alıyorum. Artık buradan kendimiz kullanıyoruz.
Gidiyoruz.
Bay bay.
That I can't erase. Looks like I ran into trouble.
Evet arkadaşlar, hava biraz esiyor ve şu an sitemize geldik ve o da şurada bir yerde hemen.
Esiyor. Anahtarlarımızı da aldık. Bu sizin için küçük ama bizim için çok büyük bir <laughs>
Evet, şimdi bakacağız eve bakalım. Ee, burada mı yan tarafta mı onu da bilmiyoruz. Şimdi bir gidelim bakalım, hemen ufak bir ev turu ve ondan sonra eşyaları taşıyacağız.
Geri dön. Diğer taraf.
Diğer tarafmış.
Diğer taraf ve sitenin en sonunda en son yerdeyiz bu arada.
<laughs> En sonunda en son yerdeyiz gerçekten ve önümüzde orman he.
Daha iyi.
Ne?
Öteki tarafıymış.
Öteki tarafın mı en üst katı bir de?
Evet.
Hey Allah. Evi bulamadık. <laughs> Çok ilginç.
Hata üstüne hata. Ah.
Çok soğuk. Ayakkabıyla girmişler midir acaba? <laughs> Bismillah, sağ ayakla gir, tamam mı? Sağ ayakla gir.
Aynısı. Fotoğrafta gördüğün aynısı.
Şurada çıkarabilirdin. Temiz kokuyor. Şu an çok mutluyum.
Çok iyi temizlemişler. Ayakkabını al istersen.
Fotoğrafta gördüğümüzün aynısı.
Ben şimdi şöyle koy.
Evet, eve geldik ama evin turu bir sonraki videoda olacağı için bu videoyu burada kapatıyoruz.
Evet.
yedi gün yedi gün süren bir yolculuğun <laughs> taşımanın sonuna geldik.
Siz sadece burayı görün.
Çok şükür ev güzel çıktı.
Evet.
Bakalım şimdi.
Bakalım belki siz beğenecek misiniz? Bizler beğendik. Beğendiğimiz noktalar var.
Aynen.
Beğenmediğimiz noktalar şu anlık yok. İnşallah da olmaz.
Olmaz. <laughs>
Ee, biraz hastayım, kusura bakmayın sesimden dolayı. Ve ne yapıyoruz? Bir dahaki videoyu bekliyoruz. Harici olarak bizim maliyetlerimizin ne kadar olduğu, iki arabanın maliyetlerini ölçtüğümüz başka bir videomuz var. Onu da attıysak izlemeyi lütfen unutmayalım. O zaman ev videosunda görüşürüz.
Bye.
Bay bay.